Yam yam Yusuf kaldırdı kuşları, çatıya çıktı dayım. Onları bir indirek.
Kuşları bu yana sür, hepsi kanadı versin. Kuşun şahları yok la.
Az murtolarda uçuyor.
Yusuf yamyam attı kuş oraya.
Ne dayı?
Yusuf yamyam attı kuş oraya.
Yusuf yam yam ya tam.
Hadi kanadı beyaz.
İşlerinde bir kanadı beyaz var. Bir de humey var.
Şahları yok o zaman.
Şahları da yok kanadı beyazın arkadaşlar. Aha bunun. Kısaları beyaz.
Şahlar yok zaten bunun arada.
Bu yeni mi başlıyor Erkan abi bu ne?
Bu yeni başlıyor.
Ha Çorum cıblağı da kalktı.
Çörümcü mı?
Irak çıplağı la.
Irak cıblağı pardon.
Irak.
Irak cıblağı. O da yeni yeni başladı değil mi Erkan abi?
O da yeni bak. Şu dönekli o yeni yeni.
Ya kardeş bir
Aslında aha o kuşlardan besleme tarzını anladım biliyor musun? Ben Irak'ta çalıştım. Irak'ta o kuşlar çok yapmıyor.